Zıplama oyunu yani. Bir kare zıplıyor engellerin üzerinden. Onu oynuyoruz. Başlayalım. Benim rekorum 18. %18 ama. Ama 18'e de zor geliniyor. Öyle kolay gelinmiyor. Buralara atlayacağım. Önüne bir şeyler geliyor. Daha bura kolay. Yukarıdan da geliyor. Zıplayamıyorsun. Sıkıntı. Çok zor. Aslında kolay moddayım ama zor. Ne? Wow. Öleceğim. Bir saattir uğraşıyorum. Bak arkadaşlar, 100. denemeye geleceğim neredeyse. Bak ya. Sıkıntı da bu işte. Ah. Allah'ım. Ne bak. Ne bak. Tamam, geldik. Arkadaşlar çok sinir edici bir oyun. Oh! 89. deneme. Deyim. Allah'ım. Gittikçe bir de arkadakiler siliniyor. Bak şuradan çıkıyorum ama bir de oraya şey koyuyorlar. Ben oradan nasıl zıplayayım? Çok zor ora. Siz yaparsınız, benimle dalga geçmeyin. Ben geçemiyorum. Sıkıntı bende mi acaba? Allah'ım! 95. deneme ne demek? 5 deneme sonra 100 olacak. Kaç kere denemişim.
Allah! Ya hayır! Gördüğünüz gibi öyle oluyor. Sonra acaba böyle gidiyorsunuz filan. Kolay aslında ama bazen tutturamıyorum. Yapar mıyım bu denemede? Yok. Hep oraya kadar geliyorum fark ediyorsanız. Şimdi hemen basın şuradan. Anladım anladım. Ne diyor? Yuvarlak topa geçebilirsiniz. Birazdan geçeriz. 100 kere denediğimiz için mi geldi? Dur. Ayarlar. Ne diyor? Bunu mu alalım? Bunu mu alalım? Bunu mu alalım? Yuvarlak bir şey yok mu? He sen. Ok al. O zaman biz bunu alalım. Tamamdır. Başlayalım. Arkadaşlar en kolay moddayız bir de. O sıkıntı. En kolay modu geçemiyoruz ya. %18'e gelebilmiştim ben. Arkadaşlar 3 saniyelik, 2 saniyelik bu videoya like atmayı fazla görmeseniz video durdu şu an. 3 saniye veriyorum. 3 saniye içinde bakalım abone olup like atabilecek misiniz? 3, 2, 1. Eğer bu videoya şu an like atarsanız bütün yerleri tamamlayabilirim. Başlayalım. Şu an değil, şu an değil. Birazdan başlayacağız. Ne zaman en sona gidersem o zaman yapmışım demektir. Çünkü bilerek ölüyorum. Bilerek ölmüyorum da bazılarında. Ya şaka yapıyorum, bilerek ölmüyorum ya. Ya keşke bilerek ölsem, keşke. Keşke bilerek ölsem.
Ya hayır ya. Tam geliyordum var ya. Çok zor. Kolay modu mu alsam? Kolay moddayım da zaten. Şurada tam anında oradayken basmam lazım. Onu. Muhtemelen oraya gelip duracağım ben. Oraya geleceğim, hep orada öleceğim muhtemelen ben. Evet, buradayız. Burada kaldık. Yok, olmuyormuş öyle. Öyle yapınca hepsi gelecek sanıyordum. Neyse, devam edelim. Dıt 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 dıt. Öyle yapınca hepsi gelecek sanıyordum. Arkadaşlar bir de tıklaması da zor. Ona tıklayacağım, o anda şey yapacağım. Lütfen bu emeğimi karşılığını bana şey yapmayın. Orada ilerleseydim var ya çok iyi olurdu, böyle ağlarken bir anda şey oluyor falan. Edit yapardım. Ya orada zıplamalıyım ya. <laughs> Ama zıplamadı, ne yapayım, bana ne, bana ne, ben saymam. Ben yapmıştım kardeşim. Bana göre olsa yani ben şu an arkadan iğne geldi. Dur lan. Dur lan sen. Yok. Olmuyormuş arkadaşlar. O farklı bir oyunmuş. Bak nasıl geçiyorum bu kolaylığı. Bu kolay. <clears throat> %4'e geldik bakın. <clears throat> Kolay modu seçtim. O ne lan? Arkadaşlar çok kolay modu seçtim bu arada. En kolay mod bu. Altıncı deneme. 7. deneme. 8. deneme niye bu kadar zor bura? Yo değil de. Ben yapamıyorum.
Arkadaşlar zıplamıyor. Niye bu kadar kolay demişler o zaman arkadaşlar. En zor modu açtım bu arada. O yüzden böyle. <laughs> Neyse arkadaşlar, biz kolay modumuza geri dönelim. Ya arkadaşlar anlamıyorum neden bu kadar zor. Diğeri de böyleydi. Aha. Ya hayır ya. Daha demin tutturduğun gibi Mücahit. Yap. Yaparsın. Nasıl ya? Arkadaşlar kıracağım birazdan şeyi. Kırarım her yeri. İlk defa yapıyorum bunu. Hiç oynamadım yani. Hayatımda ilk defa oynuyorum. Ya belki yaparım. Belki yaparım. Dur. Stres yok. Neden ya, neden ya? İstemiyorum ya. Neden ya? Hayır ya. Hayır ya, neden ya? Geçsem ne olacak sanki ya? Geçsem ne olacak sanki ya? Geçemiyorum. Neden geçemiyorum? Geçmek istiyorum. Geçmek istiyorum. Ben geçmek istiyorum. Ben geçeyim. Oy, geçmek istiyorum. Arkadaşlar şaka yapıyorum. Oyun sanki sesimi duyarsa daha kolay gelecekmiş gibi hissediyorum. O yüzden yok. Bir de edit çıkar belki çok sonuna gelirim falan.
Ananı. Of of. Oğlum ben size ne yaptım lan? Bak bunu geçersem bu oyuna 100.000 TL bağış yapacağım. Yalan, yalan. Bunu geçersem 100.000 TL bağış bak kadın. Kolaylaştırın isterseniz biraz oyunu. 100.000 TL almak istiyorsanız. Şaka yapıyorum. İnanmaz, inanmasınlar da daha kolay olsun diye. Niye daha zor oluyor la bu? İstemiyorsunuz mu 100.000 TL? Nasıl ya ucu ucuna ya? 100.000 TL istemiyor musunuz yoksa? İstemiyorsanız bana ne kardeşim? Allah Allah, ben sadece söyledim size. Aa, öyle mi? Ben 200.000 kazanacağım, 100.000'ini sana verebilirim mesela. Neden vermeyeyim? İstiyorum ben bu oyunu ya. Allah Allah. Ya Allah'ım, full orada takılıyorum bu arada. Oraya geçince. Buralarda mevsim yasta, buralar mevsim hasta. Benim gönlüm sadece olsun. Bilemiyorum. Bilmediğim, arkadaşım bilmediğim şarkıyı bana dinletmiştim. Bir atlamıyor, bir atlıyor, bir farklı yerde atlıyor, bir önceden atlıyor Allah'ım. Oyun çok sinir bozucu. Ya ben atladıktan sonra geliyorsa benim suçum ne? 100.000 TL istemiyorsunuz o zaman siz. Allah Allah, bana ne ya? Bana ne değil mi arkadaşlar? Bana ne? Allah Allah, 100.000 TL istemiyorsanız vermeyin kardeşim. Al böyle öldürün beni. <laughs> Benim şeyim değil yani. İşte şeyim de değil yani. Böyle miymiş? <laughs> Bazı yok. Ay. Ay. Benim gönlüm sazlı sazlı bilemiyorum ki. Nereden bileyim ki? Derbeder olayım ki. Ya nasıl ya? Arkadaşlar oraya kadar geldim. Bir de o skorum değil benim. Onun önünde bir yer skor benim.
Ama şu an oraya geçsem var ya çıldırırım şu an. Ne diye bağırırım. Va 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 diye. Ya neden? Bunu yaparım oraya kadar bu arada. Ölmem yani. Alıştım çünkü. Ya ya. Ya şaka olarak yapıyorum arkadaşlar. İnanamayın ya. <laughs> Kesin kesin. Ya hayır ya. Birazdan videoyu bitireceğim. Sıkılırsınız. Sizin için de sıkıcı oldu çünkü. Varamadım ki hiçbir yere. Ha. Ya Allah'ım. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar. Bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bye.